Programda satış faturası dizaynı için e, satış faturası penceresini açıyoruz ve yazdır butonunun yanındaki aşağı butonuna tıklayarak fatura dizaynı seçeneğine tıklıyoruz. Ve karşımıza fatura dizaynı penceresi açılıyor. Fatura dizaynı penceresi üç bölümden oluşur. Ortadaki kısım dizayn yapacağımız fatura kağıdımız. Sağ tarafta faturada yazdırılacak olan verilerin bulunduğu veri ağacı. Sol tarafta ise fatura dizaynı üzerindeki nesnelerin özelliklerinin e, belirlendiği ve değiştirilebileceği özellikler e, penceresi. Eğer fatura dizaynı açtığımız zaman veri ağacı görüntülenemiyorsa bu durumda görünüm menüsü altındaki araç çubuklarından veri ağacı başına çek işaretini eklememiz gerekiyor. Bu işlemi tıklayarak yapabiliyoruz. Buna rağmen görünmüyorsa bu durumda gizlenmiş olabilir. Ee, sağ taraftaki araç çubuğunun orta kısmına tıkladığımızda gizlenen veri ağacı açılır. Yine fareyle tutarak e, genişletip daraltmamız mümkündür. E, fatura dizaynına ilk olarak fatura kağıdımızın e, boyutlarının girilmesiyle başlıyoruz. Bunun için dosya menüsü altında bulunan sayfa ayarları seçeneğine tıklıyoruz. E, programda otomatik olarak A dört ebatı yüklüdür. Eğer e, fatura kağıdımız A dördün dışında bir ölçü birimine sahipse bu durumda genişlik ve yükseklik değerlerini klavyeden santimetre cinsinden gireceğiz. Yine faturanın e, solunda, sağında, altında ve üstünde e, belli bir miktarda boşluk bırakılmasını istiyorsak bunları da ilgili alanlara santimetre cinsinden giriyoruz ve daha sonra tamam butonuyla ölçülendirmeyi bitiriyoruz. Fatura kağıdına yazdırılacak olan veriler üç bölümden oluşuyor. Bunlardan birincisi en üstte bulunan e, faturanın tarih, numara ve saatinin yazdırıldığı alanla e, müşterinin e, adres bilgileriyle fatura bilgilerinin bulunduğu page header e, bandı. E, orta kısımda stokların yazdırıldığı header ve master data bantları ve en altta da faturanın e, alt toplamlarının yazdırılmış olduğu Report Summary bandı. Şimdi bunları tek tek inceleyelim. E, Page Header e, bandı her fatura kağıdının üst e, kısmına verileri yazar. Eğer faturamız birden fazla sayfaya taşıyorsa her sayfa için bu bilgileri yazacaktır. E, buradaki bilgilerin bir kısmı otomatik olarak program yüklendiğinde geliyor. Bunların içerisinde silmek istediğimiz, yazdırılmasını istemediğimiz alanlar varsa seçtikten sonra klavyemizin delete tuşuna basarak e, bu alanı silebiliriz. Eklemek için veri ağacını kullanıyoruz. E, fatura üst bilgileri, fatura bilgileri başlığı altındadır. E, az önce vergi numarasını silmiştim. Şimdi vergi numarasını tekrar ekleyelim. Sağ taraftan fatura bilgileri içerisinden vergi numarasını e, bulacağım. Evet, vergi numarasını fareyle tutup tekrar e, fatura dizaynı içerisine taşıyabiliyorum. E, yine kenarından tutup bunların ölçülerini değiştirebiliyorum. <clears throat> E, bu bilgilerin fatura kağıdı üzerine tam olarak oturmasını sağlayabilmek için e, fareyle tutup e, sağa sola aşağı yukarı kaydırabiliriz. Üst tarafta ve kenarda bulunan cetvelden de hizalamasını yapabiliriz. Birkaç denemeden sonra tam olarak oturtmayı, e, tam olarak fatura kağıdı üzerine oturtmak mümkün.
Ortadaki kısımda ise stok bilgilerin yazıldığı bantlar görülüyor. Header bandı eğer faturamız ikinci, üçüncü sayfaları taşıyor ise bir önceki sayfadan devreden stok toplamının yazıldığı banttır. Dolayısıyla header bandı birinci sayfada hiçbir zaman için yazdırılmaz. İkinci, üçüncü sayfalarda yazdırılır. Master Data bandı ise stoklarımızın yazdırıldığı banttır. Burada sıra numarası, stok adı, stoğun miktarı, birinci miktarı, birinci birimi, K D V'si, birinci kalem iskontosu, ikinci kalem iskontosu, üçüncü kalem iskontosu, Y T L birim fiyatı ve Y T L olarak tutarı bilgileri hazır olarak gelmektedir. Bunlar içerisinde yazdırılmasını istemediğimiz alanlar varsa bunları yine fareyle işaretledikten sonra delete tuşuyla silebiliriz. Bunların dışında başka değerler yazdırmak istiyorsak bu durumda yine veri ağacı içerisinde bulunan e, stoklar başlığı altındaki verilerden istediklerimizi master data bandı içerisine taşımamız gerekiyor. Örneğin biz şu an e, satış e, faturasındaki sadece üç iskonto değerini yazdırdık. dördüncü ve beşinci iskonto değerlerini yazdırmak istersek bunları da fareyle e, master data bandı içerisine taşımamız gerekiyor. Burada dikkat edeceğimiz bir husus, master data içerisindeki alanların e, master data alanının dışına taşmamış olması gerekmektedir. Eğer dışarıya doğru bir taşma söz konusu olursa bu durumda e, bir tane ilk stoğun değeri yazdırılır, diğer stokların değerleri yazdırılmaz. Buna dikkat edeceğiz. E, alanlar tam olarak master data bandının içerisinde olacak. E, bunu şöyle de kontrol edebiliriz. Master data bandını başından tutup aşağı yukarı şöyle bir silkelediğimizde içindeki alanlar birlikte hareket ediyorsa herhangi bir problem yok demektir. Alt tarafta ise Report Summary bandını görüyoruz. Report Summary bandında ise faturamızın alt toplamlarını yazdırıyoruz. Yine e, faturanın toplamı, kalem iskontosu toplamı, ara toplam bir, K D V öncesi iskonto, ara toplam iki, K D V sonrası iskonto, genel toplam ve e, K D V toplamı ve genel toplam değerleri başlıklarıyla beraber yazdırılmış durumdadır, hazır durumdadır. E, yine bunların içerisinde çift tıklayarak hangi değerlerin yazdırıldığını da görmemiz mümkündür. E, bu değerlere eklemeler yapmak istiyorsak bu kez sağ taraftaki e, veri ağacından fatura alt toplamları başlığı altındaki değerleri e, taşımak suretiyle yazdırmamız mümkündür. Alt toplamlara ait iki tür değer vardır. Birincisi e, Y T L, bir diğeri de dövizdir. Şu an faturamızda Y T L değerleri mevcut. Eğer döviz, e, döviz birimlerini de yazdırmak istiyorsak sağ taraftan e, son, sonunda D V Z olan alanları da fatura üzerine taşıyabiliriz. Ee, yine faturamıza ait e, K D V dağılımlarının gösterildiği alan da mevcut. E, şu an ülkemizde yüzde bir, yüzde sekiz ve yüzde on sekiz olmak üzere üç tür K D V uygulaması mevcut. Eğer e, Firmamız sadece tek bir K D V değerine sahip satış yapıyorsa diğerlerini silebiliriz. Bu değerler sağ taraftaki veri ağacı içerisindeki değişkenler tabında bulunmaktadır. Programda yüzde birden yüzde yirmiye kadar tüm K D V değerleri hazır durumdadır. Şu an biz yüzde bir, yüzde sekiz ve yüzde on sekiz kullanıyoruz. Eğer ileride diyelim ki yüzde on beşlik bir K D V dilimi daha uygulanmaya başlanırsa bu durumda yüzde on beşlik K D V diliminde e, fatura dizaynı içine taşımamız yeterli olacaktır. Eğer K D V dağılımlarını görmek istemiyorsak bunları silebiliriz. Ee, yine e, faturamızın genel toplamının e, yazı ile yazdırıldığı alansa değişkenler e, sekmesi içerisindeki yazı ile e, başlığına sahip olan alandır. E, bunu da yine değişkenler sekmesinden faturamız üzerine taşıyabiliriz ki zaten ilk anda hazır olarak gelmektedir. Report Summary bandı ile ilgili e, son bir nokta. Report Summary bandı stokların bittiği noktadan itibaren alt toplamları yazar. Dolayısıyla fatura üzerindeki alt toplamların yazdırıldığı yer sabit değildir. E, stoklar en son stok nerede bitmiş ise alt toplamlarda hemen o en son stoğun e, arkasından, devamından itibaren yazdırılacaktır. Eğer e, biz alt toplamların fatura kağıdımızda hep sabit bir noktaya yazdırılmasını istiyorsak ki bu durumda e, ikinci, üçüncü sayfaya taşan faturaların kullanılmaması gerekmektedir. E, buradaki tüm değerlerimizi C T R L tuşuyla beraber işaretledikten sonra C T R L X tuşuyla siliyoruz. Daha sonra Report Summary bandını Delete tuşuyla kaldırıp C T R L V tuşuyla tekrar yapıştırıyoruz. Ve bu durumda fatura dizaynında e, alt toplamları nereye e, yerleştirmiş isek fatura kağıdına sürekli hep aynı yerde çıkacaktır. Yani alt toplamlar sabit bir şekilde yazdırılacaktır. E, tekrar toparlayacak olursak, eğer e, alt toplamların fatura kağıdı üzerinde hep sabit bir yere yazdırılmasını istiyorsak alt toplamlar değerini Report Summary bandından çıkarmamız gerekiyor. Report Summary bandından çıkarmak için önce tüm değerleri seçtim, sildim. Sonra e, Report Summary bandını silip tekrar bu değerleri yapıştırmış oldum. Bütün bu işlemlerden sonra faturamızı kaydetmek için e, penceremizi kapatıyoruz ve e, gelen uyarı penceresine evet diyoruz ve fatura dizaynımız kaydedilmiş oluyor. E, yapılan değişikliklerin e, ön izlemesini görebilmek için yine aynı menüyü açıyoruz ve buradan fatura ön izleme e, seçeneğine tıklıyoruz. Bu durumda faturamızın ön izlemesini görmemiz mümkündür. Ancak fatura ön izleme yapabilmemiz için e, mutlaka faturamızda bilgilerin olması gerekiyor. Eğer boş bir fatura e, kaydı olursa ön izlemede herhangi bir bilgi göremeyiz ki bu durumda e, yapacağım, yapmış olduğumuz değişiklikleri takip etmemiz mümkün değildir. Mutlaka dolu bir fatura üzerine ön izleme yapmamız gerekiyor.